Minecraft oynayacağız.
Arkadaşlar, Minecraft
Hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk başta ben zaten bu işe başlamıştım, daha yeni başlamıştım. Yol yaptım biraz. Bir tane ev yaptım ve bir tane çiftlik yaptım şu anda. Ee, unutmayın.
şu halıları bir serelim arkadaşlar.
Otopark da yaptım. Ve buraya biraz da ormanlık alan yaptım. Neydi? Bugün sizlerle birlikte e, yol yapıyor, yol yapacağız ve bir tane de ev yapacağız. Hadi başlayalım. İlk başta yol için malzemelerimizi alalım. Biraz yol yapalım ilk başta. Hemen malzeme alalım. Malzemeleri seçiyoruz.
Video çekiyorum ya.
Malzemeler. Hmm, bir tane beyaz halı, bir tane de siyah halı alıyoruz ve
Tamam tamam.
ondan sonra şimdi şuraya uzatalım.
Yani bir birazcık daha.
Böyle uzatalım. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin. Like, pardon. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlara sizce nasıl gidiyor? İyi oluyor mu? Yazmayı unutmayın. Devam ediyoruz.
Yağmur <clears throat> Şimdi açılsın abi. Size ilk başta çiftliğimi göstereyim. Tabi daha evlerin içini hazırlamadım. Hem de bu videoda da sadece biraz yok. Lan! Bunlar nasıl çıkmış? Çıkamıyor ama. Diğerleri burada kalmış. Hepsi nereden çıktı lan? Ana. Gidelim. Git git. Burada domuz var. Burada tavuk var. Burada inek var ve şurada da işte tavşanlar var. Şurada da ise koyunlar var işte bir sürü. Böyle bir çiftlik. Oo, yumurtalarını alırız, satarız. Diğeri de ben burada hayatta kalmaya gideceğim. Bir kişi daha gelecek. Selman. Onun da YouTube kanalı var.
Biz geliyoruz. İşte bu.
Onun da kanalı var işte, abone olursunuz sonra. İsmi Selman Oyun.
Sakın olun he. Bakın olmazsanız üzülürüm.
Herhalde zaten linklere bırakırım. Linke.
Gız gız gız.
Bırakırım. Sonra gelelim şu eve bakalım. Daha evet bakın yapmadım.
Lan benim niye evim yoktu, senin var hemen öncelikten.
Böyle iki kat, iki kat var aslında.
Ben de ev isterim.
Çatı katı da var. Daha yapacağım yani.
Arkadaşlar bize niye bu ev yapmadı, yorumlara yazın.
Daha bundan bir sürü yapacağım. Aynı aynı renk değil tabi.
Çüş. Sen bunu hileden mi aldın lan?
Ben daha yedi tane yedi taneden yedi tane falan daha yapacağım.
Nasıl bir ev kardeşim bu gerçekten ben de olsa.
Şurada otopark var işte dediğim gibi.
Sonunda sonunda sonunda.
Böyle otopark.
Otoparkımız hayırlı uğurlu olsun.
Giriş çıkış.
Aracı gelince aracı girerseniz.
Böyle bir yer işte. Böyle bir yer. Şunları da yapmak için canım çıktı. Şu duvar gibi cam yaptım ya. Bunları yapmak için canım çıktı. Şu ormanı yaptım işte. Elimden zaten anlaşılıyordur ki. Böyle burası ormanlık alan. Böyle işte. Ne yapıyor koyunlar?
Arkadaşlar. Arkadaşlar benim kanalıma abone olmuyorsunuz ama Hasan'ın kanalında şey ama daha da az abone var.
Altı dakika.
Bende on abone var. Hasan'da yedi abone var. Yani siz abone olmuşsunuzdur. Hasan abone olmuyor.
İsterseniz daha canınızı sıkmayayım. Şimdi bir de eve geçelim. Malzemelerimizi bir alalım. Bir tane sarı ya da alalım. Sarı ben daha çok beğeniyorum. Ya da mavi mi olsun? Mavi olsun.
Bana da bir yap. O evi kendin mi yaptın lan yoksa hileden mi aldın?
Kendim yap.
Minecraft P'den mi aldın?
Kendim yaptım mı?
He doğru, evet, Minecraft P'nin evleri tabii.
Mesela şunu alalım.
Sana Minecraft P'den ev almayayım. Ben almıştım, şerefsiz gibi ev varmıştı.
Bak.
Biz de geldik. Arkadaşlar buraları şeyi almadım ama bu şimdi
Kapı. Kapı, ben süslü bir kapı istiyorum. Buna böyle şu kapıdan olur bak.
Köyde ne vuruyorsun lan?
Kapıları ben çok seviyorum.
Oyun çöküyor şu an bende biraz. Birazcık. Arkadaşlar bu ev yapmış. Şerefsiz gibi ev yapmış hem de.
Hmm.
Çok güzel ev yapmış arkadaşlar.
Hmm, İlk kata ne yapacağım? Tabii ki de mutfak yapacağım. Turuncu bloğumuzu alalım. Çünkü adı turuncu bloktan yapmıştık. Hmm. Turuncu blok yani beton, turuncu beton.
Her neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim.
Kırmızı betonla değiştirelim. Şimdi bunları koyalım.
Tamam ben ev yapıyorum.
Yapma sen.
Niye?
Git boş arazilere yap. Buralara yapma. Buraları ben yapacağım.
Bana ben burayı yapacağım işte bak.
Oraya yapma. Oraya ben yapacağım bir tane daha.
Hı, oldu. İki ev olsun. Ben de seninle komşu olurum. Bak buraya yaparım hayatım.
Ben öyle şehir yaptım. Tamam, bunlar benim evim değil şu andakilerde.
Ne veriyorsun lan? Ağaç veriyor. Ağaç. Hı, alırım ama alırım.
Hmm, hmm. Bayağı büyük oldu.
Ben de Hasan'ın komşusu olayım bir ara. Şuraya yapayım. Elmastan isterseniz. <laughs> Çünkü benim evlerim hep küçük oluyor.
Buralara ne yapacağımı bilmiyorum. Ondan buraya oturmayı yani odalı yapmayacağım.
Buranın sıkıntı var mı he?
Ha. Mesela hangi taş taş? Bundan yapacağım ya ben. Bu güzele benziyor.
Tamamdır, ben evden çıkıyorum.
Oturak.
<laughs> Mal sen bunu niye böyle yaptın? Bunlar ne ya? Şurayı şöyle yap. Gelirken çok lüks gözüküyor.
Nereye?
Evinde hiç görmedim bu şeyi.
Nereye?
Golemi.
Sen mi koydun? Bak geberteceğim ya.
Golem bence buraya olur bak, ağzına tükürüyor zombilerin. Bir sektiriyor var ya, üf izlemelisin.
Öldü.
Öldü mü? Hasan ya şunu sabah yap Allah Allah. Biz de ev yapacağız burada Allah Allah. Biz de ev yapmayalım mı değil mi? Şurada bir kabak koydum Hasan yolun ortasına.
Ya beni uğraştırıyor ya bu çocuk, mal işte ya.
Her şey maviden olsun. Biz arkadaşlar zengin olduğumuz için biz hepsini elmastan yaparız evimizin. Elmastan yaparız değil mi?